Bizim fotoğrafçı gitti değil mi?
Gitti Sevim Hanım.
Hazırsan çıkabiliriz. Hazır mısın?
Çoktan hazırım. Kalabalık olacak mı sence?
Aa, olacak. Sen söylemedin mi Deniz'in okulundan da geliyorlar diye?
Evet. Talebeler her zamanki gibi geliyorlar elbette. Hatta Ankara'dan bile geliyorlarmış.
Ne güzel. Gelsinler tabii, desteklesinler bizi. Nisan'daki ön seçimlere bakarsan şansımız var gibi, ne dersin?
Bana da öyle geliyor. Hadi çıkalım.
Çıkalım.
Biz ırgatların, topraksız ve az topraklı köylülerin, sanatkarların, küçük esnafın, emeğiyle yaşayan bütün yurttaşların kanun yolundan iktidara yürüyen siyasi teşkilatı olacağız. Türkiye İşçi Partisi insanın insan tarafından sömürülmesini reddetmektedir. Halkın insanca yaşama şartlarına kavuşması için çalışacağımıza namus sözü vermekteyiz. AET'ye girmeyeceğiz. NATO'dan da çıkacağız. Emekten yana durarak kalkınma yolunu biz Türkiye İşçi Partisi açacağız. Kıbrıs'ta içine düştüğümüz çıkmaz son tahlilde temellerini Atatürk'ün attığı Kurtuluş Savaşı'nın misak politikanından uzaklaşılmış olmasının sonucudur.
Köylüye toprak, herkese iş. Köylüye toprak, herkese iş. Köylüye toprak, herkese iş.
Dünyada kuvvet dengelerinin, şartların, dolayısıyla hedeflerin artık bundan 15
Köylüye toprak, herkese iş.
Çok güzel.
yıl önceki biçimde olmadığı devlet adamlarımızın mutlaka görüp anlamaları zamanı gelmiştir.
Ne kadar kalabalık değil mi?
Üsler verip yardım almak şeklinde özetlenebilecek Kurtuluş Savaşı Türkiye'sine hiç de yaraşmayan bir dış politika görüş ve anlayışına bizim devlet adamlarımız bağlı kalsalar bile böyle bir pazarlığın yakında müttefiklerimiz için cazibesi kalmayacağı ciddiyetle düşünülmelidir.
Türkiye sömürge değildir. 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 Türkiye sömürge değildir.
Temellerini Atatürk'ün attığı Kurtuluş Savaşı'nın misak-ı millici politikasından uzaklaşılmış olmasının sonucudur. Dünyada kuvvet dengelerinin, şartların, dolayısıyla hedeflerin artık bundan 15 yıl önceki biçimde
Bak görüyor musun? Deniz gezmiş orada işte. İşte bak orada işte.
Göremedim, nerede?
olmadığı devlet adamlarımızın mutlaka görüp anlamaları zamanı gelmiştir.
İşte bak uzun boylu olan. İşte orada.
Türkiye
Üsler verip yardım almak şeklinde özetlenebilecek Kurtuluş Savaşı Türkiye'sine hiç de yaraşmayan bir dış politika görüşü anlayışına bizim devlet adamlarımız bağlı kalsalar bile böyle bir pazarlığın yakında müttefiklerimiz için cazibesi kalmayacağı ciddiyetle düşünülmelidir.
Nasıl?
Arkadaşın aktif birine benziyor.
Öyle söylemiştim sana.
Ve kişiliği olan bir dış politikaya dönmelidir. Güvenliğimiz de hızlı kalkınmamız da buna bağlıdır.
Bunun Batı dünyasına sırt çevirmek anlamına gelmeyeceğini bilmem söylemeye lüzum var mı?
Takip et.
Ama böyle bir dış politikanın her şeyden önce Türkiye'nin milli menfaatlerine göre ayarlanacağı muhakkaktır.
Kendi gözünü arkasını
Türkiye İşçi Partisi adaylarına oy vermekle ilk defa olarak senden olanlara, yani kendine oy vermiş olacaksın. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara Ancak Kurtuluş Savaşı Türkiye'sinin vazgeçilmez temeli olan Misak-ı Milli ışığı altında yürütülen Türkiye sömürge değildir. Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış eski bir mirası tahsil etmiş bir devletiz. Ana vatanın
Deniz, dayımla Sevim abla da orada. Neredeler? Bak işte.
bugünkü
İşte.
Şu taraftalar.
iddiamız yoktur, olmamalıdır.
Neredeler Deniz? Şurada.
Yanlarına gidelim mi? Miting bitmek üzere.
Yeni günü
Hadi. Sonra da birlikte dergiye gideriz.
sona ersin insanın
Miting bitti, gidelim mi sen?
Gidelim gidelim.
insana kulluğu.
Hala! Ay çıkıyorlar. Hala! Hala!
Çok kalabalıktı.
Evet söylemiştim ben sana. Çok etkilendim. Asıl Nisan'daki ön seçimleri görmelisin. Çok umutluyum, çok. Seyret o zaman. Sevim söylemişti diyeceksin. Daha da çoğalacağız, göreceksin. Çok çok umutluyum. Ne oldu?
Arabayı bekliyor.
Ne oluyor?
Geldiği zaman saldıracağız. Hı hı.
Sevim dur bir dakika. Geri dönelim, bir tuhaflık var.
Ne oluyor? Kimsiniz siz? Gel böyle. Bırak! Bırakın lan! Bırak! Gel böyle.
Bırakın!
Bırakın onu! Bırak! Bırak!
Sevim koş!
Bırak dedim!
Hadi Sevim! Git yardım iste! Yardım iste! Koş!
Bırak! Bırak!
Koş!
Yardım edin!
Sevim hadi!
Yardım edin! Yetişin! Yetişin, yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yetişin!
Allah! Sevim abla!
Deniz! Deniz!
Sevim abla ne oluyor?
Koş, koş, koş!
Yürü yürü! Bas gaza bas hadi! Baba! Hadi! Hadi! Baba!
Deniz!
Dursanıza! Oğlum koş!
Deniz! Yetiş Deniz! Deniz yetiş!
Sikerim lan dursanıza!
Deniz çabuk yetiş, yetiş!
İyi misin?
Dursanıza!
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.